وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Hafız Arapçada koruyan, ezberleyen anlamına gelmektedir.
Gökyüzünü yıldızlar, yeryüzünü hafızlar süsler.
E, Musa hani ailesinin de e, yönlendirmesiyle buraya biraz hazır bir şekilde gelmişti. Daha önceden Kuranı Kerim eğitimini ve ahlaki terbiyesini alaraktan buraya gelmiş.
Ben de hafızlık yapmak istedim. Annemgil de bayağı istedi.
Musa'yla da konuştuk. Annem ne dersin, sen gitmek ister misin hafızlığa? Allah yolunda olursun, Kuranı Kerim'le yaşarsın. Yani zihnin açık olur, her şeyi çabuk anlarsın, çabuk öğrenirsin dedik. O da bizi kırmadı. Tamam anne giderim dedi.
Uyum sağladı. E, bu sefer yani oradan gelmeyi istemedi Musa zamanla.
Kuran kursu dediğimizde Kur'an merkezli, ancak bunun yanında da mutlaka ilmihal dersleri, Efendimizin hayatından itikat, ibadet, ahlak, bu dersler öğrencilerimize en güzel şekilde veriliyor.
Benim adım Musa Emin, soyadım Onay. on iki yaşındayım. altıncı sınıfa geçtim. Kursta hafızlığımı yapıyorum, devam ettiriyorum. İlk başta Sübyan kursuna gittim. Orada Kuranı Kerim ezberledim. Sonra oradan işte yaşım ilerledikçe ben de hafızlık yapmak istedim. Annemgil de bayağı istedi.
Musa'nın hafızlığı biz hiç düşünmüyorduk yani hafızlık. Üç çocuğum var. Önceden benim hafızlığı falan düşünmeden önce. İki oğlum vardı benim. Cenab-ı Allah'a dua ettim. Allah'ım dedim sekiz sene önce bana bir erkek evlat daha ver. İsmini Muhammed koyayım. Peygamber Efendimizin ismini koyayım. Onu Allah yolunda yetiştireceğim. Senin yolunda yetiştireceğim. Küçük yaşta Kuran kurslarına vereceğim. İmam Hatip, İlahiyat yani öyle okutacağım diye düşünmüştüm. Musa hiç aklımda yoktu. Cenab-ı Allah da duamızı kabul etti. Bir sene sonra bize bir erkek evlat verdi. Biz de ismini Muhammed Enes koyduk. Sonra Muhammed Enes üç yaşındayken ben Musa ile Muhammed Enes'le beraber bayanların gittiği Kuran kursuna gitmeye başladım. O Kuran kursunda Semra hocamız vardı. Semra Turbay, Allah ondan razı olsun. Onun vesilesiyle onun oğlu İsra Kuran kursuna gidiyormuş, Sübyan kursuna. Biz de oraya gitmeye karar verdik. Bir sene sonra Muhammed Enes dört yaşına geldiği için oraya yazdırdım. Bir sene sonra da bizim Semra hocanın tayini çıktı başka bir kursa. Gizem Doğan hocamız geldi. Allah ondan da razı olsun. O da yirmi yaşında hafızdı. Onu öyle hafız görünce bu kez de hafızlığa çok kanım kaynamaya başladı. İşte bizi ezbere takip etmesi, yanlışlarımızı ezbere düzeltmesi benim çok hoşuma gitti. Bu kez de gene aklımda Musa yok. Diyordum ki Muhammed Enes'i hafız olarak yetiştireceğim. Hafız olarak ilerlesin, öyle gitsin. Sonra bizim beş senelik bir duamız daha vardı, Umre duamız. Cenab-ı Allah onu da o sene kabul etti. O sene çocuklarımla birlikte Umre'ye gittik on beş tatilde iki bin on sekiz yılında. Umre'ye gittiğimizde eşim işte bana geldi bir gün dedi ki Fethi dedi bugün benim yanıma bir beyefendi oturdu dedi. İşte sohbet ederken falan işte kaç çocuğum var. İşte evlatlarını Allah yolunda yetiştir, imanlı ibadetli olsunlar. O öyle deyince biraz işte içimiz ısınmaya başladı. Zaten hafızlığı da istiyorduk, Muhammed Enes Allah yolunda yetiştirecek diye bekliyorduk falan. Sonra eşim işte birkaç gün sonra geldi gene aynı. Birkaç gün sonra geldi gene aynı bir beyefendi daha geldi dedi işte sohbet ettik kaç çocuğum var. O da onun da üç oğlu varmış. İşte eşime nasihat vermiş, üç oğlum vardı. Üçünü de İmam Hatiplerde okuttum, Sübyan kurslarına gönderdim, ilahiyat, şimdi üçü de Diyanet'te çalışıyor diye.
Çocuklar da yanımızda tabii bunlar konuşurken biz Umre'deyiz. Biz de dedik Cenab-ı Allah böyle bir yerde Kabe'nin etrafında bize böyle bir şey nasip ettiyse, üç farklı insandan üç farklı günde böyle bir şey duyurduysa dedik. Yani biz niye Muhammed Enes'i bekliyoruz ki dedik, çünkü daha dört yaşında. O sırada işte küçük abisi dördüncü sınıfa gidiyor. Ertesi sene beşe geçecek ortaokula. Dedik ki biz yani elimizde hazır büyümüş var. Muhammed Enes'i beklemenin bir alemi yok. Elimizdeki hazırı verelim dedik. Musa'yla da konuştuk. Annem ne dersin, sen gitmek ister misin hafızlığa? Allah yolunda olursun, Kur'an-ı Kerim'le yaşarsın. Yani zihnin açık olur, her şeyi çabuk anlarsın, çabuk öğrenirsin dedik. O da bizi kırmadı. Tamam anne giderim dedi. Sağdan soldan biraz işte öğrendik hafızlık nasıl oluyor, nasıl yatılıyor, nasıl kalkılıyor.
İlk başlarda zorlandık. Yani hem Musa için daha çok zor oldu. Yani evden ayrıldığı için. E, bizim için de zor oldu. Daha e, on bir yaşında bir çocuk. E, gönderdik. Tabii Musa alışana kadar e, bayağı bir zorlandı. E, ondan sonra e, her hafta e, cuma günleri geliyordu. Pazar günleri geri teslim oluyordu yani kursa. Öylelikle Musa zamanla yani e, kursa alıştı. Uyum sağladı. E, bu sefer yani oradan gelmeyi istemedi Musa zamanla alıştıktan sonra. Ama ilk zamanlarda bayağı bir zorluk çekti yani.
İzine giderken heyecanlı oluyorum. Annem en sevdiğim yemekleri yapıyor. Kardeşimle oynuyorum. Bazen biraz ders çalışıyorum, bazen oyun oynuyorum. Annemgille konuşuyorum, sohbet ediyorum babamgille. Evdeyken de kursu biraz özlüyorum. Arkadaşlarımı, hocalarımı.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر فزع الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة.
Fezeul, kes, keskin. Hafız Arapçada koruyan, ezberleyen anlamına gelmektedir. Toplumumuzda hafız, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyen kimselere denir. Önceleri e, hafızlara Hadimül Kur'an, Kurra denilirdi. Bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğreten ve öğrenen ve öğretenlerinizdir buyurmak suretiyle bütün ümmet Muhammed'e Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi ve öğretmeyi teşvik etmiştir.
Hayya alel-salati, hayya alel-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salati, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Öğrencilerimizden Musa Emin Onay e, Kuran kursuna iki bin on dokuz yılında geldi. E, şunu belirtmek istiyorum ki e, Musa hani ailesinin de e, yönlendirmesiyle buraya biraz hazır bir şekilde gelmişti. Daha önceden Kuranı Kerim eğitimini ve ahlaki terbiyesini alaraktan buraya gelmiş. E, biz öğreticilerin en çok sevdiği öğrenci profili budur diyebilirim.
Önce yüzünden Kuranı Kerim okumamı geliştirdim. E, mahreç ve tecvid dersleri aldım. iki bin yirmi Şubat ayında hafızlığıma başladım. E, iki bin yirmi Ekim ayı itibariyle Kuranı Kerim'in yarısını ezberledim. E, benden sonra abim de Kur'an kursuna yazıldı. E, o da hafız olacak. Bir tane de ikinci sınıfa giden kardeşim var. Hepimiz hafız olmak istiyoruz.
Musa buraya geldiği zaman ilk e, hafızlık e, hazırlık dönemini geçtikten sonra hemen hafızlığa başlattık. E, çok hırslı, e, soğukkanlı bir çocuk. Aynı zamanda çok duygusal bir öğrenci diyebilirim.
E, şimdi on beş Mart on beş Haziran arasında pandemi döneminde e, biz uzaktan eğitimle devam ettik derslerimize. Burada öğrencileri e, sosyal medya üzerinden dinlediğimiz zaman diğer öğrencilerle e, birbirlerinden haberi yoktu. Diğer öğrencilerle arasında herhangi bir bağlantı yoktu. O yüzden kendi beraber başladıkları arkadaşlarıyla e, hangi cüzde olduğunu ve kaçta gittiğini açıkçası bilmiyorlardı. Musa her ders okuyuşunda diğer arkadaşlarını soruyordu. Hocam işte şu öğrenci kaç, kaçıncı cüzde ve kaça gidiyor, kaçta gidiyor diye. Ee, ve ben bunu söylediğim zaman Musa'nın biraz geride olduğunu söylediğim zaman hocam ben bundan sonra hafta sonu da ders vermek istiyorum ve onları geçmek istiyorum gibisinden böyle bir hırs yaptı kendisine ve e, nitekim onlar da geçme serahiyetini gösterdi diyebilirim. Öğrencimi e, tebrik ediyorum ve çok seviyorum.
Annem, babam ve hocalarım benim için her türlü eğitim ve desteği veriyorlar. Ben de onların güvenini boşa çıkarmayacağım.
E, bunun yanında ailesinin de çok büyük desteğini görüyoruz. Musa Emin'le alakalı. Devamlı e, bizi arıyorlar, Musa'nın dersleri nasıl diye alakadar oluyorlar. Bu yüzden dolayı da e, biz mutlu oluyoruz. Yani ailesiyle birlikte olduğu zaman. E, çünkü hafızlık eğitimi sadece öğrenciyle olabilecek ya da hocayla olabilecek değil. Bunun yanında ailenin de yanında olması lazım. E, bir öğrencinin hafızlık yaparken e, hocasının katkısı yüzde otuzdur. yüzde onu ailesine aittir. Geri kalan yüzde altmışı da öğrencide bitmektedir. Hani bu üç e, grup birlikte koordineli çalışıldığı zaman hafızlık eğitimi de en kısa sürede tamamlanacaktır diye düşünüyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atâkum min kulli mâ se'eltumuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti taştı, salillah ulaştı, Mekke Medine'ye dolaştı. Bu sofranın orada, bu sofradan kazayı belaya dördü. Şimdi hazır çıksın karşımıza, bereket versin aşımıza. Eğer nimetin olsun olsun olsun, selam olsun bi eseri evliyaya. Duamı sünnet-i bediyelim lillahi teala. Fatiha.
Evet çocuklar, bugünkü dersimizin konusu kitaplara iman. Kitaplara iman, inanç ve itikadımızın en önemli konulardan bir tanesi. Kitaplar deyince aklımıza dört büyük kitap geliyor değil mi? Bunlar Tevrat, Musa Aleyhisselam'a, İncil, İsa Aleyhisselam'a, Zebur'da Davut Aleyhisselam'a. Son kitap, kitabımız Evet, e, Kur'an kursu dediğimizde e, halkımızın aklına gelen şey e, sadece Kur'an odaklı bir eğitim sistemi. Ancak e, bizler öğrenci kursa geldiği andan itibaren Elifba dediğimiz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye ilk adımından itibaren e, ilmihal dersleri, yani ibadet, ahlak, itikat derslerini kurstan mezun olana kadar Kur'an-ı Kerim yanında öğrencimize veriyoruz. Yani öğrencimiz kurstan mezun olduğunda e, sadece hafız olarak değil, bunun yanı sıra dini vecibelerini yapabilecek donanıma sahip, donanıma sahip bir şekilde e, mezun olmuş oluyor. Yani dini bilgiler dersimiz bizim olmazsa olmazımız. Çocuğun e, nasıl namaz kılınışı, oruçla ilgili şeyler, bunların hepsini öğrenmiş bir şekilde öğrencimiz mezun oluyor. Tabii e, bunun yanı sıra e, Siyer Nebi dediğimiz Peygamber Efendimizin hayatını, hayatıyla ilgili e, kıssalar, Peygamberimizin hayatıyla ilgili önemli gelişmeleri öğrencilerimize anlatıyoruz. Zaten e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın da e, dersleri, e, haftalık ders çizelgesinde dini bilgiler dersi e, yer veriliyor saatler olarak Kur'an-ı Kerim yanında. Yani Kur'an kursu dediğimizde Kur'an merkezli, ancak bunun yanında da mutlaka ilmihal dersleri, Efendimizin hayatından itikat, ibadet, ahlak, bu dersler öğrencilerimize en güzel şekilde veriliyor.
Hep beraber. Doğru. Hepsi bu kadar basit. Med-i muttasıl neymiş? Dört elif miktarı uzatılması gerekiyormuş. Söyle bakalım Musa, bu hangi kural?
Meddi muttasıl.
Çok güzel, meddi muttasıl. Harfi med var. Harfi medden sonra sebebi medden hemze gelmiş.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Bir anne anlar çocuğun nerede becerikli olduğunu, nereye yatkın olduğunu. Benim çocuklarım küçük yaşta abdeste başladılar. Bir aylık Ramazan oruçlarını tutarlardı. Koşa koşa camiye giderlerdi Ramazan ayında. İşte teravih kılacağız. Kabe'de çoğu zaman şey, camide çoğu zaman müezzin olurlardı. Tabii bizim Umre'ye gitmemizin de çok etkisi oldu. Ravza'da yeşil halı üzerinde namaz kılmaları, Kabe'yi görmeleri, Hira Dağı'na çıkmaları, o hocaların anlattığı sahabeler, işte Peygamber Efendimizin yaşantıları. Yani ben inanıyorum ki bunun hepsi benim çocuklarımı etkiledi. Çünkü biz abisine de dört sene önce ortaokulu bitirdiğinde, ilkokulu bitirdiğinde çok demiştik. Oğlum İmam Hatip'e git. Sen de İmam Hatip oku diye. O da sağın solun işte İmam Hatip zor, İngilizcesi var, Arapçası var, Kur'an-ı Kerim'i var. Üç farklı dil, üçünü de ezberleyeceksin, zor olur, ilerletemezsin demelerin üzerine vazgeçmişti. Yok anne ben gitmeyeceğim, zor diyorlar falan. Musa gitti. Musa gittikten bir sene sonra o büyük oğlan, hani ben İmam Hatip'e gitmem diyen oğlan, ben de hafızlığa gideceğim anne dedi. Dışarıdan da İmam Hatip okurum dedi.
E, abisi de e, orta sondaydı. Liseye başlayacaktı. Ben kendisiyle görüştüm oğlum, yani kardeşin hafızlığa gidiyor, sen de gitmek ister misin? O da yani isteyerek kabul etti. Yani biz zorlamayın falan olmadı. Ben de gideyim baba dedi. Ben de tamam oğlum dedim. Hocalarla görüştüm. Yani Mücahit yaştan dolayı mı artık yoksa şeyden mi oraya daha çabuk uyum sağladı. Yani zorluk çekmedi. Mücahit hiç zorluk çekmedi abisi.
Yani bir hikmet de burada var ki Musa gitti. Musa gittikten bir sene sonra o büyük olan, hani ben İmam Hatip'e gitmem diyen oğlan ben de hafızlığa gideceğim anne dedi. Yani Allah böyle de bir şey nasip etti çok şükür. Sıra inşallah üçüncümüzde.
Kardeşim benim ve abim gibi Kuranı Kerim öğrenmek isterse ona yardımcı olurum.
Tecvid kısacası Kur'an'ı okurken, Kur'an-ı Kerim'i okurken harflerin hakkını vermek, harfleri mahreç ve aslına uygun olarak okumak demektir. Yani tecvid adı altında öğretilen okuyuş usulleri, kuralları aslında Hazreti Cebrail aleyhisselam'dan Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar intikal eden en güzel okuyuş biçimlerinden birisidir. <clears throat> Yani burada demek ki tecvid kuralları harici bir kurallar değildir. Bilakis Kur'an tecvid kuralları ile nazil olmuş bir kitaptır. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz idgam konusu. Yani gunneli idgam. Men yekulu.
Men yekulu.
Evet, çok güzel. Bir de senden Sefa.
Men yekulu.
Ee, yaklaşık bir ay içinde bir öğrencimiz, yani sıfırdan gelen bir öğrencimiz bir ay gibi kısa bir sürede Kur'an-ı Kerim'e geçer. Yani harflerde zorluklar çekilir Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü kimi öğrencilerimizin hiç duymadığı harfleri biz burada gösteriyoruz öğrencilerimize. Ondan dolayı zorluklar yaşanır. Fakat bu zorluklar burada en kısa sürede, en kısa zamanda öğretilir çocuklarımıza, yavrularımıza ve Kur'an-ı Kerim'e geçerler. <clears throat> Yani Kur'an-ı Kerim'in aslında temeli tecvidden geçer.
Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin ve ma yakhfa 'alallahi min şey'in fil ardı ve la fis sema.
Kur'an kursumuzda Kuranı Kerim eğitimi ve manevi eğitimin yanında öğrencilerin ahlaki eğitimlerine de çok önem veriyoruz. Nitekim aileler, öğrenciler izine geldiklerinde bu ahlaki donanımı kendilerinde gördüklerini söylüyorlar. Şöyle söyleyebilirim ki bu çatı altında, bu uhrevi çatı altında öğrencilerin bu şekilde Kur'an eğitimi ve ahlak eğitimi almaları, nitekim bunu şöyle de tabir edebiliriz. Nefisle mücadele babında tabir edebiliriz. Dışarıdaki halktan, çevreden, öğrencilerden ya da arkadaşlarının hepsinin internet, bilgisayar, televizyon, tablet bu tür bağımlılıklarını elinin tersiyle iterek burada hafızlık eğitimi alarak çok büyük bir iş başarmaktadırlar. Hani bu bağlamda öğrencileri tebrik etmek lazım. Çünkü her şeyi, bütün teknolojiyi ellerinin tersiyle iterek burada sadece Allahu Teala'nın kelamı olan Kuranı Kerim'i ezberlemekle meşguller. Bunu şu şekilde bir belirtmek istiyorum. Ataullah İskenderi Hazretlerinin bir sözü var. Ben bunu zaman zaman öğrencilerimize söylerim.
E, Ataullah İskenderi Hazretleri diyor ki Allah-u Teala'nın size olan sevgisini bilmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız sizi hangi işle meşgul ettiğine ve hangi işle istihdam ettiğine bakınız. Buradaki öğrencilerimizin hepsi Allah-u Teala'nın e, kelamını ezberlemekle meşguller. Bu öğrencilerin hepsini tebrik ediyorum. Buraya gönderen ailelerin hepsine de teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
İlk önce Kuran kursuna gelmeden önce Kuran kursu hocası olmak istemiyordum. Sonra gelince baktım ki hocalar güzel ders veriyor, anlatıyor, güzel şeyler öğretiyor. Ben de hoca olmaya karar verdim.
Ben hiçbir zaman demedim ki çocuklarıma, çocuklarım doktor olun, öğretmen olun, işte profesör olun, ne bileyim mühendis olun, yani iş adamı olun demedim yani. Yeter ki paranızı helalden kazanın, helal lokma kazanın, size yetecek kadar kazanın, kimseye muhtaç olmayın ama ne iş yaparsanız yapın dedim. Ki yani bizim Musa çok zeki bir çocuktu. Kuran kursunda da çok zekiydi, okulunun da birincisiydi. Yani o halde bile ben inanıyorum ki bu hafızlığın çok çok faydası oldu. İlkokulda da çok başarılıydı, okulda da çok, ortaokulda da çok başarılıydı. Ev hayatı olsun yani çok düzenli yaşar. Allah'a çok şükür yani üç oğlum var, üçü de birbirinden hayırlı, birbirinden sağlıklı. İnşallah daha da hayırlı olmalarını diliyorum Cenab-ı Allah'tan.
Annemle babamı cennete beraber girmeyi istiyorum. Ve de bu din yolunda ilerlemeye devam etmek istiyorum. Kendi yaşıtlarıma şunu demek istiyorum. Hafızlık yapmak güzel bir duygudur. Derslerimi zamanında yapınca zorlanmıyorum. Herkesin bu duyguyu yaşamasını isterim. Şunu da bilin ki hafızlık bir ayrıcalıktır. Gökyüzünü yıldızlar, yeryüzünü hafızlar süsler.